Yüce Türk milleti, aziz İstanbullular, İstanbul'daki sevgili Ordulular ve güzel memleketim Ordu'nun güzel insanları. Türkiye Büyük Millet Meclisi 28. dönem milletvekilliğine İstanbul'dan 1. bölgeden 9. sıradan aday olduk. Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu. Millet İttifakı'nın adayı olarak huzurlarınızdayız. Ve İstanbul'da Orduluların tek milletvekili adayı olarak Ordulu hemşerilerimden destek beklediğim gibi bizi seven, bize inanan bütün yurttaşlarımızdan destek bekliyorum. Birinci bölgede ve Türkiye'nin her yerinde Millet İttifakı'nın kazanması için büyük gayret gösterelim. Bıkmadan, usanmadan, yorulmadan çalışalım. Aziz Ordulular, benim sevdam Ordu. İstanbul'da da olsam Ordu diyorum. Ordu'daki Ordulu hemşerilerimden Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili adaylarına sahip çıkmalarını bekliyorum. Hep birlikte kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Sana söz, yine baharlar gelecek. Ordulular, İstanbul'da kendimizi size emanet ettik. Bütün Türk milletinden destek bekliyor, saygılar sunuyorum. Yüce Türk milleti, aziz İstanbullular, İstanbul'daki sevgili Ordulular ve güzel memleketim Ordu'nun güzel insanları. Türkiye Büyük Millet Meclisi 28. dönem milletvekilliğine İstanbul'dan 1. bölgeden 9. sıradan aday olduk. Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu. Millet İttifakı'nın adayı olarak huzurlarınızdayız. Ve İstanbul'da Orduluların tek milletvekili adayı olarak Ordulu hemşerilerimden destek beklediğim gibi bizi seven, bize inanan bütün yurttaşlarımızdan destek bekliyorum. Birinci bölgede ve Türkiye'nin her yerinde Millet İttifakı'nın kazanması için büyük gayret gösterelim. Bıkmadan, usanmadan, yorulmadan çalışalım. Aziz Ordulular, benim sevdam Ordu. İstanbul'da da olsam Ordu diyorum. Ordu'daki Ordulu hemşerilerimden Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili adaylarına sahip çıkmalarını bekliyorum. Hep birlikte kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Sana söz, yine baharlar gelecek. Ordulular, İstanbul'da kendimizi size emanet ettik. Bütün Türk milletinden destek bekliyor, saygılar sunuyorum.